Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bug göstereceğim arkadaşlar. İki tane bug'umuza geçmeden önce hemen şöyle bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, benim gittiğim yerlere dikkat edin. Bakın ya da şuradan da şuraya basıp da şuraya bastıktan sonra buraya gelebilirsiniz. Şimdi geleceğim yere iyi bakın arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Tam arkadaşlar şuraya gideceğiz. Gidip gelelim. Evet arkadaşlar, buraya geleceksiniz. Geldikten sonra telefonunuzu açık tutun. Aşağıya atladığınızda arkadaşlar buradan yürüyeceksiniz ve aşağı atladığınızda bu fotoğraf makinesine basacağız. Hemen basalım. Hemen şöyle arkadaşlar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle olacak.
Getirmedim, köye bıraktım.
Böyle bir fotoğraf çekebilirsiniz. Ben şöyle isimleri şey yapıp gelip buradan ben böyle bir fotoğraf çektim.
Buraya nereye koyayım ki elmayı? Aynen.
Ve istediğiniz gibi yenileyebilirsiniz.
Öyle yani. Sen ne yapıyorsun?
Ben böyle yapmıştım. Yok edeceğim yani. Buradan şeyi bıraktığınızda şuradan çıktığınızda yere düşeceksiniz.
Büyük de köye gittiydim ya bugün.
İkinci bug'umuz için de geçelim arkadaşlar hemen.
Ondan orada da hallettim. Elmayı topladım. Hayvayı topladım. İki çuval hayva çıktı. İki çuval bal da.
Geçmek için arkadaşlar bu tarafa gideceğiz. Oyun alanına gidin.
He?
Hemen gidiyoruz.
Duta topladım. Hatta hayvanın inanması yarısını da toplamadım.
Evet arkadaşlar, gidiyorsunuz.
Biraz biraz moziklerini iyicene iyicene topladım.
Girdikten sonra buraya gelin.
Kalanını bıraktım.
Buraya gelin. Şu açılmayan bölüme şurasına gelin.
Giderse giderse topladım gerisini. Ne yapayım? Yeter.
Şimdi buradan telefonumuzda tıklayıp buradan buna basın.
Öyle yani. De aramışım da bir bakayım dedim.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Vallahi aynen öyle yapacağım. Aynen. Yine kız bacaklarım kollarım tutmuyor.
Olmuyor arkadaşlar. Şeye birazcık geri gidelim. Böyle yapalım.
Herhalde. Anam öldüm bu. Aynen öyle.
İşte arkadaşlar bakın burada böyle bir şey var.
İlla ki canım illa ki.
Hemen şöyle göstereyim.
Soğuk mahvetti ağaç beni. Neyse hadi görüşürüz.
Arkadaşlar.
Yarın gelirim yanına doğru.
Hemen şöyle gösterelim.
Tamam hadi.
Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. İşte burada gördüğünüz gibi. Ben bunu da çektiğim için yok edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.